on gün evvel yeni sezon başladık. Adamımız, bu sezonun adamımızı farklı var. Hem Demir Çağı hem Hitit Çağı tabakalar, tabakları hem geç Kalkolitik tabakları göstermek istiyoruz. Bu, bu sezon şimdiye kadar bu sezon sonuçları, en önemli sonuçları iki, iki var. Hem büyük bir taş, Orta Çağ taş temel bulduk. İkinci bu bir kerpiç duvarı, kocaman bir kerpiç duvarı bulduk. Bu kerpiç duvarı Hitit döneme ait ve büyük ihtimalle bu nasıl Hitit yerleşme sınırı demek, bu Hitit yerleşme sur duvarı oldu. O büyük taş o sırada, evet, evet, şunlar, orada, bu Hitit duvarı taş temeli. On, ondan sonra aşağı ineceğiz. Oraya kadar daha prehistorik tabakalar göstermek için. İlk olarak hem eski Tunç, ilk Tunç, hem geç Kalkolitik tabakaları büyük ihtimalle buluruz.
Bunun altında ne var sence? Taş var mıdır?
Bence var hocam.
Var mı?
Devam ediyor sanki.
E, biz e, milattan önce birinci binde yaşanan Demir Çağı yerleşiminin erken safhalarını bulmaya çalışıyoruz. Şu anda e, bulunduğumuz e, tabaka Demir Çağı, Orta Demir Çağı e, tabakası. E, onunla ilgili e, çalışma yapıyoruz. Bu gördüğünüz konsantrik bezemeli, e, Kıbrıs etkili bir kasenin, kase değil, kapalı kabın e, parçasını bulduk. Birkaç tane daha örnek aynı zamanda bugün daha bulduk. E, bunun altında eğer erken demir çağın e, tabakalarına ulaşabilirsek Yumuktepe'deki stratigrafiyi belirlemiş olacağız. Demir çağı stratigrafisini e, net olarak koymuş olacağız. Milattan önce bunlar sekizinci yüzyıl, yedinci yüzyıl. Biz daha erkeni var mı? Yani milattan önce dokuzuncu yüzyıla kadar ulaşıyor mu? Onu öğrenmek istiyoruz. Onun için çalışıyoruz.
Şu anda e, en erken tabaka dediğimiz ilk yerleşik yaşamın başladığı alanı görüyoruz. Yaklaşık olarak milattan önce altı bin beş yüzlere tarihleniyor burası. E, bu tarihleri e, genel olarak mimari anlamda baktığımızda çok daha fazla yenilemeyle ve e, çoklu alan kullanımıyla tanımlayabiliriz. Genelde taş temel üzerine kerpiç e, mimari görüyoruz ve içerisinde ağırlıklı olarak siloların olduğu bir birimden bahsedebiliriz. Siloların içerisi de şu ana kadar tanımlanmış olan mesela ağırlıklı olarak işte mercimek gibi e, yoğun botanile, botanik kalıntılarıyla beraber buluyoruz. E, bu seneki çalışmalarımızda alanımızı biraz daha genişlettik e, ve buradaki kendi içerisindeki kronolojisini daha iyi anlamaya yönelik bir hedefimiz var. Mimari anlamda baktığımızda da dediğim gibi e, çok fazla yenileme evresi var. Yan yana e, olarak yapılmış alanlar var. Bunların içerisinde işte ne gibi alanların işlik olarak kullanıldığı, ne gibi alanların depolama için kullanıldığına dair fikirler elde etmeye çalışıyoruz. Erken Neolitik e, tabakayı tabii ki malzemelerle tanımlıyoruz. Daha önceki yıllarda tanımlanmıştı. Bunlar daha önce başladığımız kazıların şu anda genel temizliğini yapıyoruz mekan içlerinde. E, buradan baktığınızda sınırları görebilmeniz daha kolay olacak.
Burada gördüğümüz taş temeller, artık böyle taş temel sınırlarımızı görüyorsunuz. Bunun üzerine kerpiçle yükseltilmiş bir duvar düşüneceksiniz. E, bu tarafında da zaten yapının iç kısmını görüyorsunuz. Aynı şekilde şu anda indirmeye çalıştığımız, başladığımız yapının diğer tarafı, diğer odasında da silo alanlarını aslında bulduk. Buranın zaten daha önceki yılda tamamıyla bu alanın, alanın botanik kalıntılarla dolu olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Böyle bayağı e, kilolarca <laughs> botanik kalıntısı topladık buradan. E, bir yandan onlar çalışılıyor zaten. Bir yandan da dediğim gibi bu yapı içerisindeki diğer küçük alanlar anlaşılmaya çalışılıyor. Devamlı bir yenileme yapılmış, devamlı bir ekleme yapılmış, sıvalar tekrarlanmış ve mesela kullanılan yüzeylere belki ek yapılarla, işte içerisinde küçük kullanım alanlarıyla eklerle devam ettirilmiş yapı. Bu nedenle e, bulduğumuz ana sınırlar içerisinde yine bu yenileme evrelerini anlamaya çalışıyoruz. Kendi içerisinde e, devam eden ve genel planı da görmeye çalışmak için de bu geniş alanda bunları kontrollü olarak kazmaya devam edeceğiz.